Golden coins or sleep. Golden coins or sleep. The this cobbler this cobbler always repairs the shoes. Cobbler ayakkabıcı, repairs tamir etme, always her zaman, shoes ayakkabı. He is very hardworking. He works in the morning and in the evening. He is very happy with his life. So bu yüzden he is singing a song right now. Şarkı söyler her zaman. The cobbler has got a very rich neighbor. Ayakkabıcının çok zengin bir neighbor komşusu vardı. The cobbler has got a very rich neighbor. His neighbor is very rich, but he is sullen. Çok zengindir fakat he is sullen, kızgın, sinirli. He isn't happy at all. Hiç mutlu değil. He doesn't sing a song and he cannot, can't sleep. Cannot kısaca can't sleep well. İyi uyuyamaz. Neden uyuyamıyor acaba? He only thinks of money. Sadece parayı düşünür. He gets up in the middle of the night and he counts his golden coins. Gecenin ortasında uyanır. Altınları sayar. And he sometimes complains by himself. Bazen by himself kendinden şikayet eder. Himself, myself, yourself. Myself kendimden, yourself kendinden, himself o kendinden, herself kadın kendinden. Gelelim buraya. I have got so much money. Çok param var. But I haven't got comfort. Rahatım yok. I can't sleep well. I can't sleep well. Well iyi, iyi uyuyamıyorum. I am not happy at all. I am not happy at all. At all hiç. Hiç mutlu değilim. I am not happy all. I am not happy at all. I am not happy at all. Hiç uyu mutlu değilim. I can buy all kinds of food. All kinds her çeşit. Buy can satın alabiliyorum her çeşit yiyeceği and clothes elbiseyi in the market but I can't buy sleep. Ha, fakat uyuyamıyorum. Ha, uykuyu satın alamıyorum. But I can't buy sleep. Uykuyu satın alamıyorum.
One day the rich man invites the cobbler to his home. Bir gün zengin adam invites davet eder ayakkabıcıyı evine. His home, her home, my home, his home. Kendi evine. He, his erkekler için. I really wonder. Gerçekten merak ediyorum. I really wonder. How much money do you earn in a year? Ne kadar para kazanıyorsun yılda? Asked the rich man. The cobbler smiles. Asked, asks, asks the rich man. Sorar zengin adam. The cobbler smiles. Güler. Ayakkabıcı güler. I don't know. K'yi söylemiyoruz. I don't know because I spent the money within the same day. Because çünkü harcıyorum within the same day. Aynı gün harcıyorum. Says the cobbler. Söyler ayakkabıcı. Then how much money böyle bir daha soruyor şey zengin adam. Then sonra how much money do you earn in a day? Bir günde ne kadar kazanıyor? Hani bir yılda kazandığını bilmiyorsun ya. How much money do you earn in a day? Günde ne kadar? Asked the rich man sorar zengin adam. It changes from day to day. It changes. O hani kazandığı para it changes değişir from day to day. Günden güne değişir. Sometimes much, sometimes less. Less az demek. Replies the cobbler. Cevap verir. The rich man smiles at cobbler's purity. Saflığına. Cobbler's s onun saflığına güler zengin adam. I want to do you a favor, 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 favor. Sana bir teklifte bulunuyorum. I want to do you a favor, favor. Take these, these, this bu, these bunlar, hundred golden coins and keep them. They, onlar, them, onları sakla. Yüz altın veriyorum. Bunları sakla. And you can spend them. They, onlar, them, onları harcayabilirsin. In festivals. Said the rich man. The cobbler can't see so much money even in his dreams. Dreams rüyalarında bile even görmemişti bu kadar fazla parayı göremez. The cobbler can't see so much money even in his dreams. He takes the coins and he bury. Buries. Bury esasında gömmek. E S. Üçüncü şahıslarda S getiriyoruz. E S geliyor. Them somewhere, somewhere, where nerede? Somewhere bir yere gömer onları. In his house, evinde bir yere gömer.
He buries, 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 gömer the coins, but he is sleep, sleepless, less, kaybolmak, uykusuz olur. But he is sleepless, uykusuzdur. Sleepless, moneyless, moneyless parasız, sleepless, uykusuz, aimless, amaçsız. Yani sonuna less getirdik mi sız oluyor. He wakes up in the middle of the night. Gecenin ortasında uyanır. Ayakkabıcı uyanıyor. Niye uyanıyor acaba? And he looks at his coins. Paraları bakar. Because he is afraid of losing them. Afraid of korkmak. Losing kaybetmekte. Onları kaybetmekten korkar. He can't sleep well. Ana iyi uyuyamaz anymore. Hiç iyi, hiçbir zaman iyi uyumamaya başlar. He can't sing a song anymore. Şarkı da söyleyemiyordur artık. Anymore artık. Hiçbir zaman artık. Finally, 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 final, final, finally. Sonunda L'ye cloudy, cloudy bulutlu, finally sonunda. L'yi L'ye ekledik mi? Cloud, bulut, cloudy, bulutlu, finally, sonunda. Li. He can't stand anymore. Sonunda dayanamaz. He takes out. Takes out alıp çıkmak. The coins and takes them back to the rich. Back götürmek. Takes, takes, takes them back. Onları geri götürür. Takes them back to the rich man. Zengin adama geri götürür. Ne diyecek acaba? Take your coins and give me my sleep, says the cobbler. Altınlarını al, uykumu bana geri ver der cobbler. I wish you successful. What do you think about it? Bu hikaye hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Do you like it? Sevdiniz mi? I I happy. I wish you like it. Dilerim sevmişsiniz. I hope you love it. Umarım sevmişsiniz. Dilerim sev. I wish you love it. Thank you very much.